Fransızca zaten. Aslında kutlu doğuş, yani doğuş, Mesih'in, İsa Mesih'in dünyaya müjdeyi getirmesini için dünyaya gelişi, yüreğimize geliş, ikinci doğuşun kutlanması tabii ki sevinç olmalı. Ama Suriye yanarken, Yemen'de çocuklar ölürken, Afrika'da açlıktan ne yapacaklarını insanlar bilmezken, bakın Covid gelmiş, acaba onlar bugün ekmek bulacak mıyız derdindeyken, Hindistan'da binlerce insan sokaklarda yatarken, kendi ülkemizde evine belki de bir ekmek götürmek için sokaklarda çalışan, iş arayan insanlar varken, Batı'da, Fransa'da gördüğümüz gibi ayaklanmalar varken, Amerika'da ırkçılık varken, yani o ülke bu ülkeyi alaşağı etmek için, bu ülke başka bir ülkenin boyunduruğundan kurtulmak için mücadele verirken, yani bu kadar zorlu zamanlarda bu insanlık içinde ne doğuşu, hangi Noel, hangi Noel ışıklarından bahsediyoruz? Acaba inananlar hangi inançta olurlarsa olsunlar ve dolayısıyla farklı farklı mezheplere bölünmüş ve İsa'ya benzeme anlamına gelen Hristiyan kelimesini üzerlerinde taşıyan insanlar bunun farkındalar mı? Aa, farkındayız canım, biz işte yardım ediyoruz. Bakın, varlığınızdan verdiğiniz 3-5 kuruş değil, gerçek kendi içselliğinizle ve gerçekten çevrenize kendinizi Mesih İsa gibi sunma kaydıyla, adanmışlıkla ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Karanlığa gerçekten bir ışık yakabiliyor muyuz?